Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Baraj yeni bölümünde neler olacak? Nehir'in herkesin önünde yüzüğü Bahar'dan alması büyük bir skandal yaratır. Bahar ve Tülay artık Nehir'i aynı evde istemese de Hakan karısını yanında tutmaya kararlıdır. Fakat artık gözü kararmış olan Nehir'in tek bir amacı vardır. O da Nazım'ı geri kazanmak. Fulya gerçekleri öğrenince Tarık'ın her şeyini kaybetmesi an meselesidir. Ancak hiç beklemediği bir kişiden ani bir teklif alması onun için her şeyi değiştirecektir. Nehir'in Tarık'a evlenme teklifi ettiğini duyduklarında herkes de şok etkisi yaratır. Nazım bu durumu duyunca Tarık'tan hesap sormaya kalkar. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.